Merhaba, bu bölümde bize laboratuvar pırlanta hakkında en çok sorulan soruların cevaplarını ve laboratuvar pırlantanın ne olduğunu ya da ne olmadığını size en basit şekilde anlatmaya çalışacağız. mydiamond, Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Valiliği tarafından verilen kuyum yetki belgesine sahiptir. Öncelikle kuyum satış belgesi olmayan firmalardan pırlanta ya da mücevher alırken size dikkatli olmanızı öneriyoruz. Resmi kuyum satış belgesi olan gerek standart bir kuyumcu dükkanı olsun, gerek sanal ortamda satış yapan bir kuyumcu firması olsun, bu belge yoksa resmi hiçbir değer taşımaz. mydiamond olarak kurulduğu günden bugüne kadar sadece yüzde yüz doğal pırlanta ve doğal renkli taşlar kullanmaktayız. Öncelikle size internette laboratuvar pırlanta ile doğal pırlanta arasında bir fark olmadığını, doğal pırlantaya çok para ödemenin yanlış olduğu empoze edilmeye çalışılmaktadır. Şimdi size anlatacaklarımız sadece ve sadece gerçekleri yansıtmaktadır. Anlattığımız bu bilgilerin yanlış, yalan, yetersiz olduğunu iddia eden laboratuvar pırlanta satıcıları çıkacaktır. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız anlattıklarımızın aksini ispat etmesini isteyerek ya da direkt yanından bizi arayarak söylediklerimizin doğruluğunu teyit edebilirsiniz. Doğal pırlanta fiyatları tüm dünyada Rapaport denilen borsa kuruluşu tarafından en küçüğünden en büyüğüne belirlenmektedir. Google'da rapaport nokta com diye aratabilirsiniz. Oysa laboratuvar pırlantanın piyasa fiyatını belirleyen dünyada hiçbir kuruluş yoktur. Bu şu anlama gelmektedir. Örneğin sıfır nokta otuz karat D renk V S berraklığında bir pırlantanın borsada bir satış fiyatı vardır. Kısaca uluslararası sertifikalı pırlanta yüzüğünüzü bir gün satmak isterseniz piyasa şartlarına göre bir miktar zararına yüzde yüz kesin satabilirsiniz. Şimdi gelelim laboratuvar pırlantaya. Laboratuvar pırlantanın bir borsası olmadığı için ikinci el satış fiyatı da sıfırdır. Bunu anlamanın en kolay yolu şudur. Laboratuvar pırlanta bir yüzük almadan önce gramını ve üzerindeki taşın karatını öğrenin. Sonra bir kuyumcuya gidip şu özelliklerde laboratuvar pırlanta bir yüzüğüm var, kaça alırsınız diye sorun. Göreceksiniz ki tüm kuyumcular biz laboratuvar pırlanta almıyoruz, taşı çıkartıp kaç gram altın geliyorsa hurda olarak onu alabiliriz diye cevap vereceklerdir. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Kuyum sektöründe pazar değeri ve yatırım değeri sıfır olan laboratuvar pırlanta mı takmak istersiniz? Yoksa yüzde yüz doğal, ömür boyu kullanacağınız piyasa değeri ve uzun vadede yatırım değeri olan bir doğal pırlanta mı daha mantıklıdır? Buna siz karar vereceksiniz.